Merhaba Lidya, hoş geldin. Nasılsın? Merhaba Sevil, hoş geldin. İyiyim Lidyacığım. Sen nasılsın? Bir takım değişiklikler yapıp geri döndüm. Tabii ki de Burkim bir takım değişiklikler yapıp yayına geri döndük. Merhaba, hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayalım. Hemen keşfetimize düşelim. Oyuncaklarımızı oynayalım. Köpeği uyandırmaya çalışacağız. Evet, bakalım. Bunları alalım. Bunları ben yine avcuma toplayayım. Yere koymayalım. Evet. Alıyoruz bakalım. Lidya için, Sevil için, Burak için. Ama köpecik sakın uyanma, tamam mı? Köpecik ne olur uyanma. Sakin ol. Ben birazcık sadece kemik toplayıcısıyım. Birazcık şu kemiklerinden almak istiyorum. Burak için. Burak gelince hemen köpecik uyandı. Bu Burak için. Hoş geldin Burak'ım. Evet demiştim Lidyacığım ama gerek kalmadı. İşte bakalım Lidya için, Burak için, Sevil için. Bunları da alalım böyle. Aa, uyandı köpekçik, köpekçik. Sakin ol bakalım. Her şey yoluna girecek. Sana geri vereceğim zaten bunları. İyi bakalım. Sarı kemik, mavi kemik. Aldım işte. Son 3 tane kemik kaldı. Evet. Başardım. Son bir. Ay.
Bugün evdeyim Lidya, onun için dışarı çıkmadığım için yayın açtım. İşte bütün kemikleri topladık. Şimdi geri alabilirsin bunları. Şu ışıkları da ayarlayayım. Evet. Burak için, Sevil için. Bunları alalım. Lidya için olsun. Burak için olsun. Selin için olsun. Köpecik, timsah, sincap hepsi için. Evet, bakalım keşifte düşecek miyiz diye şöyle bir açayım dedim, 20 dakika bakalım. Başarabilecek miyiz? Evet, onları alıyorum. Bunlar kimler için olsun? Yayında kimler var? Yayın açmak için 50 kullanıcının olması lazım Lidyacığım. 50 tane abonen olması lazım. Onları da alalım. Köpekçik uyu bakalım. Famil merhaba, hoş geldin. Nasıl? Kamil mi? Famil. Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Bu Burak için. Burak'cığım merhaba, hoş geldin. Sen gelince köpekçik hemen uyanıyor. Aynı benim gibi. Lidya için alalım. Bu da Famil için olsun. Burak için olsun. Sevil için. Bu da Lidya için olsun. Sakin ol köpekçik. Birazcık uyu bakalım sen. Famil için, Burak için. Adın Kamil yazıyor ama sen Famil diyorsun. Neden? Bu da senin için olsun. Bu da... Ay, al bakalım. Tamam, sana şimdi bunların hepsini geri vereceğim. Sakin ol köpekçik. Al bakalım. Evet, Sevil için olsun bunlar. Ya hemen çocuk uyandın köpekçik. Uyu bakalım. Asnat için olsun. Kimler gelmiş? Hoş gelmiş. Hoş geldiniz. Sizler de oyuna katılabilirsiniz. Burak için olsun. Sevil, Selin. Lidya için. Evet. Evet Lidya, çok güzel yazmışsın. Habulla için, Lidya için. Kerim merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Bu senin için olsun. Burak için, Sevil için, Ayşe için. Al bakalım. Bu da Famil için olsun. <laughs> Bunun ağzına atalım. Bunu da aldık. Bu kimin için olsun? Evet, ben bunları alıyorum. Sizler yazın. Ağzındaki bütün kemikler uçtu. Habulla için olsun.
Seni alalım. Al bakalım. Sen çok değişik ses çıkartmaya başladın köpekçik. Sanırım hastalanmış köpekçik. Boğazı tahriş olmuş. Bu Lydia için. Asnat mı acaba? Asnat olabilir belki. Bunu da alalım. Ay. Merhaba tatlı kız. <laughs> Şunları da şöyle koyalım. Merhaba tatlı kız. <laughs> Masa için olsun. Merhaba Yıldız.